Paranfil'den herkese merhaba. Ben Onur. Güne başlarken sizlere piyasaların durumunu aktaracağım. A B D ve Avrupa borsaları Noel tatili öncesi son işlem gününü oldukça pozitif kapattı. Dolar endeksi son günlerdeki yatay seyrini sürdürürken A B D on yıllık tahvil faizi yüzde bir virgül kırk dokuza yükseldi. Sabah saatlerinde ise artan vaka sayıları sebebiyle Asya borsalarında düşüşler yaşanıyor. Geçtiğimiz gün on virgül yirmilere kadar gerileyen dolar bu sabah on bir virgül yirminin üzerinde fiyatlanıyor. Hazine ve Maliye Bakanı Nurettin Nebati dün akşam çıktığı bir canlı yayında dün itibariyle kur korumalı T L vadeli mevduat sistemine yaklaşık on milyar T L giriş yapıldığını açıkladı. Kripto paralar dün küresel risk iştahındaki artışa paralel olarak yükselişini sürdürdü. Bitcoin elli bir bin doların üzerine çıkarken Ethereum dört bin iki yüz doların üzerini gördü. Bu sabahsa kripto paralarda genel olarak kar satışı yaşanırken Fantom yüzde altı, Sushi yüzde üç virgül otuz, A V ise yüzde iki artış göstererek günün en çok yükselen kripto paraları arasında yer alıyor. Bugün A B D ve Avrupa borsalarının Noel tatili sebebiyle kapalı olmasından dolayı piyasalarda işlem hacimlerinin düşük olması bekleniyor. Gün içerisinde önemli herhangi bir verinin açıklanması beklenmiyor.